Kıbrıs'ta Türkiye'ye büyük bir oyun oynanıyor. Yunanistan, Amerika'ya yamanıp Türkiye'nin karasularını batıdan ve güneyden kıstırmaya çalışıyor. Güney Kıbrıs bağlantısıyla da Rusya'yı da yanlarına çekmeye çalışıyorlar. Kimileri ne alaka diyecektir. Çok alaka. Rus oligarkların parasının büyük bir kısmı Güney Kıbrıs'ta dönüyor. Daha doğrusu aklanıyor diyelim. O pasaportlar nasıl satıldı sanıyorsunuz? Bu konulara gireceğiz, detaylıca konuşacağız. Fakat benim üzerinde durduğum, önemli olduğunu düşündüğüm, daha doğrusu bildiğim bir görüntü var. Çünkü çok önemli bir detay atlanıyor. Putin ve Erdoğan kol kolaydı. Bundan bahsetmiştim. Bu boş bir şey değil. O pozlar boşuna verilmedi. Yakında her şeyi çok daha net anlayacaksınız. Biz oyunun derinliklerine inelim. Türk medyası için Kıbrıs demek, reytingi olmayan en düşük başlıklardan biri demektir. Kıbrıs konusunun Türk halkının dikkatini çekmemesi de benim açımdan çok şaşırtıcıdır. Bu bakış açısının yıllar içinde yol açtığı ilgisizlik ve bilgisizlik, Kıbrıs bugün Türkiye'nin başına geçirilmeye çalışılan bir çuval haline geldiğinde bir sürü soruna ve değerlendirme hatasına yol açıyor. Son bir haftadır Amerika'nın Kıbrıs'a silah ambargosu kaldırdığını konuşuyoruz. O bilgi de yanlış aslında. Ama asıl önemli noktayı kaçırmamamız lazım. Amerika'da Trump'ın başkan olduğu dönemde başlayan Güney Kıbrıs'ı NATO üyesi yapma çabası, Biden döneminde hızlanarak devam ediyor. Bu sene 5 Temmuz 5 Ağustos tarihlerinde Amerikan Özel Kuvvetleri Rum Milli Muhafız Ordusu'na askeri eğitim verdi. Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti Cumhurbaşkanı Ersin Tatar, Güney Kıbrıs'ın silah alacak parası olmadığını söyledi diye rahatlayanlar oldu. Dikkatinizi çekmek isterim ki parayla silah alan bu çekişmede sadece biz oluyoruz. Pardon, parasıyla silah alamayan demem gerekirdi. Bize parasıyla verilmeyen onlara bedava yağıyor. Neyse, devam edelim. Önemli bilgiler geliyor çünkü. Amerika, Rusya-Ukrayna savaşını Güney Kıbrıs'ı da istediği gibi silahlandırmak için bir fırsata çevirmiş durumda. Rum yönetiminin elindeki eski Rus ve Fransız yapımı silahları alıp Ukrayna'ya yollayacaklar. Kendi ellerindekilerini de Rumlara verecekler. İsrail'de demir kubbe satıyor diyenler çıkacaktır. Amerika, demir kubbe sisteminin finansmanına katkı sağladığı için İsrail, Amerika'nın onayı olmadan bu sistemi ihraç edemiyor. Yani ortada yine bir Amerikan tezgahı var.
Rumlar son yıllarda silah sistemlerini güçlendirecek bir program uygulamaya başlamıştı. Peşinde oldukları silahlardan bir kısmı savunma silahlarıydı. Mesela Sırbistan'dan tanklara karşı şemsiye bombardıman sağlayacak sistemlerden alma anlaşması imzalamışlardı. Rumların savunma silahlarına harcamaları çok önemli değil ama asıl can sıkıcı olan saldırı silahlarına bütçe ayırmaları. Mesela 12 tane saldırı helikopteri almak için uğraşıyorlar bir süredir. Ellerinde bulunan 11 Mi-35P helikopteri Sırbistan'a satıp yerine modern saldırı helikopterleri alma arayışındalar. Kiminle mi anlaşmaya yaklaştılar? Elbette Apache saldırı helikopterlerini üreten Amerikalı Boeing'le. Soru şu, bu saldırı helikopterleri kime karşı alınıyor? 2012'de İsrail, Yunanistan ve Amerikan Noble Dina tatbikatına Doğu Akdeniz'deki doğal gaz üretim kuyularına yapılacak bir denizaltı ve hava taarruzu senaryosuna karşı önlemleri uyguladı. 2017'den beri Güney Kıbrıs da bu tatbikatların parçası oldu. 2020'de Amerika, Yunanistan ve Fransa, İskender tatbikatında Türkiye'nin aldığı Siros Adası'nın geri alma senaryosunu oynadılar. Hep enerji üzerinden senaryolar çizilir ya. Rumların Fransa'dan aldıkları füze sisteminin menzilinin tüm ekonomik münhasır alan ilan ettiği yerleri kaplayacak menzilde olması da şaşırtıcı değil. Gelelim daha sıkıntılı alana. Türk askeri Kıbrıs'tan çekilsin diyen Rum yönetimi Fransa'ya Evangelos Florakis deniz üssü verdi. Sislop S sayesinde Amerika'nın artık bir harekat merkezi var. Andreas Papandreou hava üssü Amerika, Fransız, Yunan Hava Kuvvetleri kullanımına açılmış durumda. Fransa'da 2020'de yürürlüğe giren savunma anlaşması ve Amerika ile 2021 başında imzalanan anlaşmalar Kıbrıs Cumhuriyeti'nin kurucu belgesi 1960 antlaşmalarına aykırı. Buradaki önemli nokta, Kıbrıs Rum kesimi tüm dünyaya kendisini 1960'larda kurulan Cumhuriyet'in devamı, Kuzey Kıbrıs'ı da işgal altındaki toprakları olarak kabul ettirdi. Bu onların çok işine yarıyor ama aslında yaptıkları askeri anlaşmalar kurucu antlaşmaya aykırı. Hukuktan gittiğimiz zaman Kıbrıs Cumhuriyeti'nin Türkiye ve Yunanistan'ı birlikte üye olmadığı bir yere, mesela Avrupa Birliği'ne üyeliğe de kurucu antlaşmalara aykırı ama kime ne anlatacağız? İşin garip tarafı şu, kurucu antlaşmayı bozan polis, bürokrasi, bakanlar kurulu gibi %70 Rum, %30 Türk dengesini değiştirmeye çalışan Rumlar.
1962 ve 1963'te Türkleri azınlık konumuna düşürecek iki anayasa değişikliği teklifinde bulundular. Türkiye veto etti. 1963 kanlı Noel'inden sonra da yönetimden çekildi. Bu kurucu antlaşma ve anayasanın ilk delinme çabasıydı. 1974'te Makarios'un deviren Nikos Sampson'ın amacı Enosis'ti. Bu da kurucu antlaşmaya aykırı bir durumdu. Türkiye garantör ülke sıfatıyla adaya İngilizlerle birlikte müdahale etmek istedi. Londra müdahaleden kaçınınca Ankara tek başına uluslararası antlaşmalardan doğan hakkını kullandı. Antlaşmalara uygun davranan tek taraf Türkiye ama sonuca bakın. Bu arada İngiltere de Rumlarla anlaşma yaparak yönetimdeki üslerin topraklarından bir kısmını Rumlara bıraktı. Bu da kurucu antlaşmalara aykırı bir durum aslında. Bugün Rumlar hala kurucu antlaşma yürürlükte gibi davranıyor. Hatta Türklere de gelin boykotu kaldıralım diyor. Rum tarafının Türkçe haber vermesi, Euro kabul edilinceye kadar parasında Türkçe Kıbrıs lirası yazmasının falan temel sebebi bunlar. Rumların bu siyasi oyununu sadece Ankara değil, Barış yanlısı Cumhuriyetçi Türk Partisi'nden Cumhurbaşkanı seçilen Mehmet Ali Talat da geri çevirmişti. Maalesef artık Talat da yok ve adadaki muhalif çizgi daha çok Avrupa Birliği üyesi olmanın avantajları ve Euro üzerinden maaş alma kısmıyla ilgileniyor sorunun. Enerji pastasından Türkiye'yi mahrum bırakma operasyonunda bir sonraki adımın Rumların NATO üyeliğine vetomuzu kaldırmamız olacağı çok belli. Kötü olan vetomuz devam ederken Güney Kıbrıs'ın başımıza çuval geçirmek için bir üsler bölgesi haline gelmesi. Rusya Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti'ni tanırsa ne olur? Rus oligarklar için Güney Kıbrıs bankaları yıllarca para kazanma merkezi olmuştu. Sonra altın pasaport uygulaması adı altında Interpol'ün kırmızı bültenle aradığı suçlulara bile vatandaşlık sattıkları ortaya çıkmıştı. Amerika, Rumları yanına çekerek kara para aklama işine müdahale etti. Rus savaş gemilerine Rum limanlarından verilen yakıt bakım hizmetini durdurdu. Ukrayna Savaşı'nın başlamasından sonra da Moskova-Güney Lefkoşa ilişkisi koptu. Çoğumuz fark etmedik ama Putin, geçtiğimiz haftalarda Güney Kıbrıs'a Müslüman bir büyükelçi atadı. Kuzey Kıbrıs'ın kuruluş yıl dönümü olan 15 Kasım'da Rusya'dan Ercan'a ilk direkt uçuş seferi yapılacağı söyleniyor. Bunun ardından da Kuzey Kıbrıs'ın Rusya tarafından tanınabileceği senaryoları üzerinde duruluyor. Rusya bu adımları Türkiye haklı diye atıyorsa ne âlâ. Ama Rusya bu adımlara karşı siz de Ukrayna'dan ayrılan Luhansk ve Donetsk Cumhuriyetlerini tanıyın derse ne olacak? Türkiye'nin uluslararası antlaşmalardan doğan haklarıyla Kıbrıs'a çıkmasıyla Luhansk ve Donetsk'in durumunun benzer tek bir yanı bile yok.
Böyle bir durum Rumların Rusya'nın Ukrayna'ya müdahalesiyle Türklerin Kıbrıs'a asker çıkarması aynı şey yalanını daha inandırıcı hale getirir. 1959 Zürih, 1960 Londra antlaşmaları görmezden gelinse de Türkiye'nin haklılığının nişaneleridir.